Herkese merhabalar. Videoya geçmeden önce Telegram sohbet ve duyuru kanalımıza gelerek YouTube'da paylaşmadığımız ekstra airdroplardan faydalanabilirsiniz. Yatırımsız ve K Y C'siz yaklaşık beş dolar değerindeki airdrop'tan faydalanmak için yapmanız gerekenleri adım adım anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip e, videoyu beğenerek destek verebilirsiniz. Aşağı bırakacağım linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan okla gösterilen üç çizgiye basıyorsunuz. Ardından kayıt deyip e, hesabınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında hesabınıza tekrar giriş yaparak airdrop talep et diyorsunuz. Ardından airdrop talep bölümü karşımıza çıkacak. Buradan şimdi talep et deyip aşağıda mavi yazıyla gözüken bölümdense referans kasabilirsiniz. Ve bu da e, yatırım kanıtı, yaklaşık elli beş tane Bitcoin kart token'ın değeri dört nokta altmış dolar değerinde. I D O sürecinde, I D O süreci bittikten sonra e, çekilebilir olduğunu belirtmişler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.